Temel ile Dursun konuşuyorlardı. Temel Dursun'a sorar, savaş çıkarsa yandık galiba. Dursun düşündü. İki olasılık var dedi. Ya çıkar ya çıkmaz. Çıkmazsa mesele yok. Çıkarsa iki olasılık var. Ya çürüye çıkarız ya askere alınırız. Çürüye çıkarsak mesele yok. Askere alınırsak iki olasılık var. Ya geri cephe ya ileri cephe. Geri cephede kalırsak mesele yok. İleri cepheye gidersek iki olasılık var. Savaşı ya kazanırız ya kaybederiz. Kazanırsak mesele yok. Kaybedersek iki olasılık var. Ya esir düşeriz ya ölürüz. Esir düşersek mesele yok. Ölürsek iki olasılık var. Ya gömerler ya kağıt fabrikasına yollarlar. Gömerlerse mesele yok. Kağıt fabrikasına yollarlarsa iki olasılık var. Ya gazete kağıdı ya tuvalet kağıdı. Gazete kağıdı olursak mesele yok. Tuvalet kağıdı olursak İşte o zaman yandık Temel.